Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Battlefield birdeyim ve gözcü sınıfında oynayacağım ve Alçıtepe burası arkadaşlar. Ve elimdeki silah ross M K üç nişancı olacak. Evet, bu, bu silahla oynayacağım. Bakalım neler yapacağız. A'ya hemen bir şey verelim. Yetki. Burayı alın diyelim. Ondan sonra B'ye gideceğiz. B'ye B'ye saldır. Bakalım ne kadar adam vuracağız.
We have taken objective Apples.
Bizden Türkiç diye bir arkadaş gelmiş. Hoş gelmiş bizim klandan. Adamın dibi gelsin bakalım. Türkik. <laughs> Güzel. Hadi bakalım neler yapacağız, ne yapacağız. Uzaktan oynayacağım bu. Yani mecbur, çünkü Alçı, Alçıtepe zaten yakından oynandığında biliyorsunuz ne kadar sorun olduğunu ve şimdiden mortarlar başladı.
We have taken objective Butter.
Gördüğünüz üzere. Ve şurada bir tane şey vardı. Gözcü. Oo, fena sıkıyorlar, fena sıkıyorlar ama nereden sıkıyorlar görünmüyor. Biz görmemiz lazım.
We have taken objective Charlie.
Görmezsek onlar görür ve vurur. Sıkıntı olur. Şurada bak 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 şuradaydı. Alamadık. Alamadık, alamadık. Şuradan çıkmamız lazım. Neredesiniz oğlum? Aha orada. Allah Allah. doksan vurduk. Şurada bir bak, kafasını yiyip yiyip kaldırıyor bak baba baba baba. Neredesin sen? Bak ya seksen altı. Allah Allah. Aa, asistlerle gidiyoruz ha. Hep asistle gidiyoruz ha. Şuna bak. Allah asistlerden. <laughs> Allah Allah. Asistlerden razı olsun. Bakalım. Dayı alın o D'yi. O D'yi almamız lazım. Önemli bir yer. Bir de şu C tabii ki. C'yi almışız. D'yi de alırsak güzel olur. Ah, orada şu anda bir sıkıntı var. Oraya gidilmez gibi gibi çünkü çok kişi var. Abi geri. Abi geri çünkü yani çok kişi var. Oradan buradan böyle hadi aldık. Kendi emeğimizle ilk defa asistsiz de biri sıkıyor. Biri fena sıkıyor. Dikkat etmemiz lazım. Evet, birisi bizim şeyimize yanıyor. Dikkat edeceğiz.
We are losing objective Butter.
Dikkat edeceğiz. Ölmemeye çalışacağız. Şuradalar. Neredeler? Hadi çıkarın kafanızı. Allah Allah. Neredeler la bunlar? Görünmüyorlar. Ya uzak oynayacağım arkadaşlar. Ben ya burada yakın oynamanın hiçbir anlamı yok. Çünkü yakın oynanmaz. Ya biz aha onu ay sıçtığımın yerinde ya Allah'ım.
Oo, sıkıyor sıkıyor. Onu hiç şu anda tehlikeye atamam. <clears throat> Hadi bakalım, bir göreceğiz. Dikkat etmemiz lazım. Orada mı halen? Şöyle dikkat ede de. Bak ya ibne ya. Orada da. Nerede o? Kaskı ateşi haliyle bizi mahvediyor. Yani şöyle gidelim. Biraz farklı açıdan bakalım. Hep aynı açıdan bakmayalım. Çünkü bu sefer oraya odaklanıyor eleman. Bizi görüyor ve vurur. Hiç affetmez. Şu açıdan bakmak lazım. Buralarda var mı bir şey? Hadi bir çık şuradan. Şurada var mı? Bu arada herhalde iyi koruyoruz tahminim de. Neredesiniz oğlum? Biraz ileri doğru gidelim. Uğraşmayalım çok. Var mı oralarda biri? Biri sıkıyor. Hemen kendimizi korumaya alacağız. Oradan biri sıkıyor ama nereden sıkıyor belli değil amına koyayım ya. Nerede o? Öldü. Adamın haşadını çıkarttılar amına koyayım. Şurada biri vardı. Şuraya bir bombiş kuralım. Şuraya da bir bombiş kuralım. Belki buradan geçen olur, ölür. Baba baba. Ah ulan. Ah ulan. Lan lan lan, orada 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 vuracağım onu. O nerede? Bak orada. Allah. Hadi çıkart. Çıkart o kafanı. Hadi. Şöyle devam edelim. B D'ye doğru. Şuradan bir bakabiliyorsak bakacağız. Oy, yan tarafta birileri var. Sıkıntı. Orada da var. Orada da var. Eyvah eyvah, dikkat. Dikkat dikkat. Dikkat dikkat. Ve geri gelelim şöyle. Uğraşma. Geri gel. Çık şöyle. Şimdi burada medik şey, burada sniper çok haliyle bizi vurabilme durumları da çok. Yandık yine Allah. Çalıdan çırpıdan yanıyoruz ya, çıldırıyorum ya. Dikkat et kardeşim, dikkat et. Uzaktan vuruyorsun doğru da. Hmm. Götüm götüm yaklaşmamız lazım. Çık vur çık vur. Bakalım var mı şurada biri? Şurada biri var. Ah ulan, adamlar iyi aldı ha. Hop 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 hop. Türkik dikkat et Türkik kardeşim. Bize sıkıyorlar şu an.
We are losing objective Charlie.
Çünkü burada olduğumu biliyorlar. Sıkıyorlar.
Şuradan baksak. Neredeler göremiyorum tabii. Görsem vuracağım da. Şöyle.
We have lost objective Charlie.
Oy güzel. Güzel güzel güzel. Orada biri var herhalde. Evet. C'yi alın abi. C'yi alın. C bizim için çok önemli. Arkadaşlar C önemli. Of lan onu ben de vurdum ya. Tüh. Benim mermim geç gitti ama. Böyle bir bok var. Bak orada biri var. Biri sıkıyor bize. Onu öyle alamayız. Şuradan götüm götüm. Dikkatli dikkatli gide gide alacağız inşallah. Gaz.
We have lost objective Apples.
Gaz. Görebiliyorsak. Aldık. Güzel. Hayır, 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 hayır. Ölmek istemiyorum. Hayır. İyi gidiyorum, ölmek istemiyorum. Hayır. Hayır. Şöyle bir mermi. Aha. Aha.
We have taken objective Duff.
Buradan gidiyorlar. Oy, hem de çaçot var amına koyayım adamın elinde. Evet, öldük. Ya ha siktir ya.
We have taken objective Charlie.
Ha siktir ya. Çaçot var. Aslında geri çekecektim ama arkada da adam var. Yani haliyle ortada sıkıştık. Orayı koruyamadılar. Biz de haliyle öldük. B'yi alıyorlar mı? Alamayacaklar. Şu tüh. Lan dur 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 dur. Nerede onlar? Şurada. Yak onu. Yak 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 hadi. Neredesin sen? Neredesin? Sen neredesin de bakayım. Ya dayı amına koyayım. Oo. Abi kaç. Abi kaç geliyorlar. Kaç. Yani o adamlar bizi <laughs>
We have lost objective Duff.
o arada buradalar. Alıyor adamlar burayı. Şöyle bir yere pısıp o adamların beni görmemesini sağlayıp arkadan belki indirebilirim. Belki o da. Oğlum bir durun lan. Siktir. Alamadık. Ah be. Vurdum seksen. Çok iyi. Asist geldi. Evet. Abi nasıl? Ben vurdum onu. yetmiş vurduk. Amına koydum adamın yetmiş vurdum.
Yani. Yani adama bak ya, şu silahı adam ya. Ya neyse ya. Helal olsun. Yani büyük başarı.
We have taken objective Apples.
Buradan arkada doğurursa iyi. Evet tamam. Ve ananın imkanı da doğurmasaydın neyse. Abi şu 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 mikrofonu sıçacağım ağzına, en sonunda ağzıma getireceğim. Abi. Lan. Bak anın. Hmm.
We have lost objective Charlie.
Doğru do do do. yediye üç. Yani normal. Alıyorlar bu arada B'yi. Deriden dikkat etmemiz lazım.
Watch out, a soldier!
Öleceğiz. O öldürür bizi abi.
We have lost objective Butter.
Abi nereden vuruyorsun dayı? Allah rızası için ya.
We've got to capture the position. Enemy scout sighted.
Siktir. Allah'ım sen sabır.
We have taken objective Edward.
Ya. Ya Allah'ım boş. Lan.
That's an enemy scout.
We have taken objective Charlie.
Haydi haydi haydi.
We have taken objective Butter.
Allah'ım ya Rabbim. Hadi lan. Oho, mortar atıyor. Geri çekil abi. Bir yerden sıkıyor bana yine.
We have lost objective Edward.
Abi bana adam kalmıyor, çıldıracağım ya. Bak ya bak, mortara bak, bana sıkıyor. Bak orospunun evladı bak.
We've got to capture the objective.
Sikeceğim diyor nerede diyorsam. Çok şükür Allah'ım, çok şükür. Çok şükür. Çok şükür. Vallahi çok güzel. Oo, aa. Aa. O kadar insana vuramamak da yani büyük bir başarı. Ya abi.
We are Losing objective Charlie.
Ah ah ah.
Halfway there, we have the upper hand.
Yine önde miyiz? Evet, öndeyiz. Bugün genel itibariyle biz öndeydik arkadaşlar. Bayağı oynadım ben bu arada. Az oynamadım. Uf, alevli mi o? Güzel. Baba alevli geliyor. Amına koy lan. Ha, öleyim öleyim. Sıkıntı. Lan öl. Ana. Öl. <laughs> Ölmedim dedim, öldüm lan. Başkasının alevini öldük ya. Böyle bir şey yok. Onu öldürdüm ya, tamam. Oo, hiç hiç umurumda değil. O kadar rahatladım ki şu an. Hiç hiç umurumda. O piç alevliyi öldürdüm. Benim artık sıkıntı yok. Abi nerede o orospu çocukları beni buluyorlar. Yani hiç. Ondan dolayı hiç şu an öldüğüme iş yapmam. Al abi D'yi.
We have taken objective Charlie.
Ya oğlum. Tabi oraya gitmiş. Top gitmiş. O ayrı bir konu. Şurada birileri var mı?
Sighted! An enemy soldier!
Biri sıkıyor bana. Kim sıkıyor? Şimdi buradan bombele beni öldürür. Öldürür abi. Ben öldüm yani bu arada. Yani ölmediğim şeyler değil.
Look sharp! That soldier's one of theirs!
Bu kadar da yani köşesine değil de
I can see one of their...
neyse. Bir şey demeyeceğim. Al abi, al abi. Hadi. Bak ya Allah. Yok vallahi yok ya. Adamın mermisi benim üstümden geçiyor. Ben amına kodumun adamına sıktığım zaman bir tane hasar şey almıyor. Baskı ateşi almıyor amına koyayım.
We are losing objective Duff.
Biz ama köpek gibi baskı ateşi alıyoruz. Böyle bir şey yok ya.
Return to the combat area.
Dikkat edelim. Oo, E mi kalmış sadece? Evet, yani yeneceğimiz ki belli zaten de. Aha abi, abi ben de nasıl oduna vuruyor ya? Kaldır değil, kaldır, kaldır, kaldır. Kaldır, ben kaçacağım diye de bunlar oradan fena geliyorlar. Ama bastırıyoruz aslında oraya da. Dur. Var mı? Yok.
Böyle bir bombiş atalım. Ya çık amına kodumun askeri çık. Aldık güzel. Orada biri var. Of, doksan sekiz vurdum. Ya. Aha. Neydi başımıza geçenler. Haydi şuradan gidelim E'ye doğru. E kalmış. C'yi alıyorlar. Alsınlar. Sorun değil. Yani almaları çok da bir şey fark etmeyecek. Adamın adamın direkt yani öyle bir ya burada adam ne kullanıyor? Allah'ım yarabbim. Adamların direkt net bölgesinden geçiyorum. Aslında biraz uzağından geçmem lazım. Gittim bölgesinden. B'yi alıyorlar. Ben burada bir şey yapamam ama en azından şöyle bir bombiş atıp şöyle bir şeyler yapabilme imkanım olabilir. Ölmez. O öldü. Tamam. Güzel. Sen şöyle. Sen şöyle dur. Ee, bakalım sen kim sıkıyor dayı buradan? Birileri sıkıyor ama A'yı almış adamlar.
Capture that damn objective.
Şimdi onunla aşağıdan mı gelecek dayı? Ben de kum mum işlemez. Kumun içinden geçer beni bulur. Çünkü ben de öyledir. Ben kaç kere çık sıktım çamura. Hiçbir şekilde adam ölmedi. Ölmez ama ben ölürüm. Normal. Alıştım. Artık. Tepki vermek istemiyorum. Onlar gidiyor oraya gitsinler. Orada burada bir şey kalmamış ama şu taraftan gelebilirler mi? Acaba. Acep. Gidelim bayı. Hadi.
Time to move.
Ee, evet. Evet Türkik. <laughs> Kardeşim kayıttayım. Paylaşınca görürsün <laughs> adamım. Bakalım yazdı mı? Yazmamış. Tamam. İyi, aldık mı burayı? Aldık. Orada biri var.
We have taken objective Apples.
Alalım. Sıkıntı yok. Bu sefer E'ye gideceğiz. Ve E anasının nikahında.
Oo, D'yi alıyorlar, D'yi. Siktir et D'yi.
We have lost objective Duff.
Hadi. Eyvallah kardeşim. Yani şimdi A M G'deyim, ondan dolayı pek cevap veremeyeceğim sana. Çünkü neden atlıyorlar? Ee, oyunumuz piç olmasın.
We have lost objective Charlie.
Kusura bakma. Selamın alındı arkadaşım. Kardeşim. Sıkıntı yok. Aleyküm selam. Seviliyorsun. Bütün adamların içine girersek gelir adam Farguar diğer bir silahla bizi vurur. on dörde yedi, yani çok zaten biliyorsunuz uzaktan oynadığım için bu kadar olması normal. Yani çok şey yapmıyorum. Bir de adamlar sağlam, e, ilerlediği için oyun erken bitiyor. Bu kadar az vurulması da o yüzden. Bakalım şöyle. Biri orada ölmeli zaten. Orada biri ölmezse yani ayıp olur. Burada biri var. Allah Allah.
We have taken objective Edward.
Abi seksen altı ne amına koyayım. Of of. Ay ya abi bak nasıl öldüm. Nasıl öldüm?
We are losing objective Butter.
Bundan bahsediyorum arkadaşlar. Bakın bundan bahsediyorum işte. Bu olmuyor işte. Biz de bunu böyle vuramıyoruz. Adam vuruyor, çamurun içinden geçiyor ya. Ya ben var ya oğlum böyle amına koyayım ya. Böyle kim durum yok ya.
We have lost objective Edward.
Neredeler lan bunlar? Oğlum D'yi alıyor adamlar. At şuraya. Ölürüm bak, ölürüm. Ben inan ölürüm. Ben kaç, ben inatla bana sıkıyor amına koyduğum.
We have lost objective Duff.
Sözler artık yani vallahi artık ya ne desem boş. Yani
That objective captured.
Bir gün olmasın ki yemeyeyim şu amına kodumun sunucusunu. Vur amına kodumu. Vur! Vur! Amına kodumun yerini şunun arkasına geçtiğim halde vur! Vur! Amına koyduklarımın.
We have taken objective Edward.
Nerede abi? O öldü mü o adam? Öldü. Ay sizin çaçaltunuzu sikeyim ya. Vallahi sıkıntı ya. on yediye on bir. Yani bu saatten sonra da pek adam vuracağımız. Anca ölürüz zaten. Bakalım. Vurabilir miyiz? Vuramıyoruz. Ya arkadaşlar oyun bitiyor. Bu videoda böyle oldu. Yapacak bir şey yok artık. Artık bu videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok çok değerli. Ee, A M G sunucusu burada tabii ki bu kadar on yediye on bir oynamak normal. Genel itibariyle baktığınız zaman zaten çok böyle ağam şam kill alan yok. Yani bir yetmiş seksen göremezsiniz, imkanı yok. Çünkü haliyle adamlar iyi oynuyor zaten. Elimden gelen bu. Biraz uzak oynadım. Ondan dolayı oldu bu. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.